Ay amma abarttın. Ay atma şunu.
Abarttığım falan yok. 2 gün sonra kız istemeye gideceğiz, araba arıza yapıyor.
Allah Allah! Damat daha 2 gün var. Araba düzelir, yapılır.
Hayır ayrıca yapılmasa ne olur acaba? Merak ediyorum yani benim arabam var, benim arabamla gideriz ne var?
Senin araba bu kadar. 5 kişi içine nasıl sığacağız? Daha çikolatası var, çiçeği var. Böyle gideceğiz içinde.
Ay Allah aşkına 5 kişi dediğim bir kere bir tanesi Zeynep, küçücük. Ne var sığarız amma abartıyorsun yani. Çay içer misiniz?
Ah vallahi içerim.
Evet içeriz. Sonra da ben çıkarım.
Nereye?
İşe gideceğim ya.
Ha. Ne oluyor ya?
İyi misin Emine?
Hiç iyi değilim. Yetti artık Meltem Hanım ya. Burama kadar geldi, dayanamıyorum ben.
Emineciğim, yani bu kadar basit bir şey yüzünden hiç kalp kırmaya değer mi ya?
Değmez tabii ama benim kalbimi çok kırdı. Affetmeyeceğim onu. Asla affetmeyeceğim.
Emine abartmamak lazım. Yani gelin kaynana arasında olur böyle şeyler.
Yapma kızım Allah aşkına. Hayatta daha büyük sorunlar var. Bak hastalığı var, ölümü var. Ya bir menemen için böyle kavga etmeye değer mi? Hadi bakalım kalk kalk. Sen bir elini yüzünü yıka. Ondan sonra da Kadriye ile barış.
Barışmayacağım. Ne cenazeme ne cenazene dedi. İpler koptu artık.
Sen sakin ol biraz. Abartma.
Ne yapacağız böyle?
Merhaba.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Yanlış bir zamanda mı geldik acaba?
Yok yok, buyurun, buyurun.
Ay.
Buyurun buyurun oturun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Benim bugün uçuşum var da. Hayırlı olsun diyelim dedik. 2 gün sonra kız istemeye gidiyormuşuz.
Evet.
İnşallah, inşallah.
Ah, ay ne heyecanlısınızdır şimdi değil mi? Hele siz Haluk Bey. Ay ne önemli şey, stresli bir şey böyle.
Tabii yani şimdi kız isteyeceğiz. Normal, önemli bir gün.
En unutulmaz gün hayatım.
Ay evet.
Unutulmaz tabii. Beni istemeye geldikleri günü hiç unutmadım ben. Zaten öyle Kükrek Kadriye'yi de hiç sevmemiştim. Kenafir kenafir bakmıştı bana.
<clears throat> Emineciğim ama yani misafirlerimizin yanında böyle konuşmayalım istersen. Hadi sen mutfağa git, ben geleceğim birazdan. Hadi canım.
Bütün dünya duysun Meltem Hanım. Herkesler duysun. Kükrek Kadriye'yi sevmiyorum işte, anladınız mı? Sevmiyorum.
Ne olmuş efendim böyle Emine Hanım'a? Biraz sinirli sanki.
Çok önemli bir şey değil. Kayınvalidesiyle birazcık tartışmışlar.
Nasıl önemli değil efendim? Baksanıza kayınvalidesinin arkasından demediğini bırakmadı.
Sen karışma Sertaç.
Ne yapayım hayatım, yalan mı söyleyeyim? Duyduklarımı söylüyorum ben.
Ay ne kabiliyetsizsin Sertaç. Aşkım. Şişt, iyi ki uçuşumu bugüne aldılar. Ay ne yapardık biz?
Evet hayatım. 2 gün sonra olsaydı istemeye gidemezdik maazallah.
Ay nasıl bakardık yüzlerine Meltem Hanım'ın, Haluk Bey'in.
Çok kırılırlardı çok. Onlar ki en mutlu günümüzde bizim yanımızda oldular.
Ay hem de nasıl. Ayol nikah şahidim oldu benim Haluk Bey ya. Daha ötesi var mı?
Birlikte tatile gittik.
Gel aşkım.
Sonra kapı komşusuyuz. Çok kırılırlardı bizi hayatım çok.
Ay çok vallahi çok. Aşkım bana bak, bırakalım sporu, hemen alışverişe gidelim olur mu? Şöyle yepyeni şeyler alalım, eskileri giymeyelim.
Evet hayatım, evdeki abiyelerini giyme. Çok kötü onlar.
Sertaç, anlamadım ben lafı. Sen benim abiyelerimi beğenmiyor musun?
Beğenmiyorum hayatım. Ne yapayım, yalan mı söyleyeyim?
Yat orada, sen gelmiyorsun alışverişe. Gel aşkım beraber.
Yetti artık Meltem Hanım ya. Burama kadar geldi, dayanamıyorum ben.
Emineciğim, yani bu kadar basit bir şey yüzünden hiç kalp kırmaya değer mi ya?
Değmez tabii ama benim kalbimi çok kırdı. Affetmeyeceğim onu. Asla affetmeyeceğim.
Emine abartmamak lazım. Yani gelin kaynana arasında olur böyle şeyler.
Yapma kızım Allah aşkına. Hayatta daha büyük sorunlar var. Bak hastalığı var, ölümü var. Ya bir menemen için böyle kavga etmeye değer mi? Hadi bakalım kalk kalk. Sen bir elini yüzünü yıka. Ondan sonra da Kadriye ile barış.
Barışmayacağım. Ne cenazeme ne cenazene dedi. İpler koptu artık.
Sen sakin ol biraz. Abartma.
Ne yapacağız böyle?
Merhaba.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Yanlış bir zamanda mı geldik acaba?
Yok yok, buyurun, buyurun.
Ay.
Buyurun buyurun oturun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Benim bugün uçuşum var da. Hayırlı olsun diyelim dedik. 2 gün sonra kız istemeye gidiyormuşuz.
Evet.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Ah, ay ne heyecanlısınızdır şimdi değil mi? Hele siz Haluk Bey. Ay ne önemli şey, stresli bir şey böyle.
Tabii yani şimdi kız isteyeceğiz. Normal, önemli bir gün.
En unutulmaz gün hayatım.
Ay evet.
Unutulmaz tabii. Beni istemeye geldikleri günü hiç unutmadım ben. Zaten öyle kükrek Kadriye'yi de hiç sevmemiştim. Kenafir kenafir bakmıştı bana.
<clears throat> Emineciğim ama yani misafirlerimizin yanında böyle konuşmayalım istersen. Hadi sen mutfağa git, ben geleceğim birazdan. Hadi canım.
Bütün dünya duysun Meltem Hanım. Herkesler duysun. Kükrek Kadriye'yi sevmiyorum işte, anladınız mı? Sevmiyorum.
Ne olmuş efendim böyle Emine Hanım'a? Biraz sinirli sanki.
Çok önemli bir şey değil. Kayınvalidesiyle birazcık tartışmışlar.
Nasıl önemli değil efendim? Baksanıza kayınvalidesinin arkasından demediğini bırakmadı.
Sen karışma Sertaç. <laughs>
Ne yapayım hayatım, yalan mı söyleyeyim? Duyduklarımı söylüyorum ben.
Kızın ailesi nasıl tipler? Sevdiniz mi, anlaşabildiniz mi?
Tabii tabii, çok tatlı insanlar.
Oh oh, iyi iyi.
Allah çocuklarınızı, torunlarınızı iyi insanlarla karşılaştırsın Özlem Hanım.
Amin.
Ah, biz Banu'nun ailesini çok sevdik.
Simay.
Simay'ın ailesini.
Efendim çok iyi denk geldi. Aslında Özlem'in uçuşu da 2 gün sonra tam isteme günündeydi.
Ay evet, bugünü aldılar. Ay ne sevindim, ne sevindim.
Niye sevindiniz?
Ayol 2 gün sonra olsa gelemezdi ki sizinle kız istemeye.
Yani efendim böyle bir günde sizi yalnız bırakmak ister miyiz? Siz ki Özlem'in nikah şahidisiniz. Sonra kapı komşularıyız.
Ya ne güzel.
Değil mi? Ay yepyeni kıyafetler aldık, hepsi hazır. Ay gelemesek nasıl üzülürdüm. Efendim biz kabin amirlerinin hayatı böyledir. Arkadaşlarımızın düğününe gidemeyiz. Arkadaşımızın bebeği olur göremeyiz. <laughs>
Kalbin temizmiş hayatım, bu sefer denk gelmedi.
Ay evet aşkım. Biz bize gidiyoruz değil mi? Başka kimse gelmiyor kız istemeye.
Hı hı.
Yani evet, ben biz bize gidiyoruz gibi düşünmüştüm.
Kalp kalbe karşıymış efendim.
Damat, biz en iyisi minibüs tutalım.
Öyle olacak galiba.
Hoş geldiniz.
Aa, ne oldu Emine?
Allah moralim sıfır, sıfır.
Bir şey mi oldu ya?
Sonra anlatırım. Sizin sinirlenmek için yeterince sebebiniz var zaten. Gündemi değiştirmeyelim.
Hoş geldiniz canım.
Merhaba, hoş bulduk canım.
Hoş bulduk.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba efendim.
Sizin ne işiniz var burada ya? Sizin Allah Allah başka yeriniz yok mu? Devamlı buraya mı geleceksiniz siz?
Hah, biz de aynı şeyi size soracaktık. Ne işiniz var burada?
Pardon da burası bizim evimiz sayılır. Yıllardır hep birlikteyiz biz.
Ya.
Hı hı.
Meltem Hanım ve Haluk Bey'le biz sizden daha yakınız. Çünkü karşı komşumuz.
Siz üst kattasınız efendim, biz karşı karşıyayız. Yüz yüze bakıyoruz. Herkes rütbesini bilsin.
Hadi git sinirimi bozma benim. Allah Allah. Biz onların en yakın arkadaşıyız. Haluk bir şey söylesene ya.
Biz arkadaştan da öteyiz efendim. Biz akraba sayılırız. Hatta siz gelmeden önce nasıl kız istemeye gideceğimizi konuşuyorduk.
Ne? Siz de mi bizimle kız istemeye geliyorsunuz?
Evet.
Ay ne münasebet, ne münasebet yani.
Bir kere ben kesin gideceğim. En çok havuç kafada benim hakkım var.
Meltemciğim, Özlem Hanım'la Sertaç Bey geliyorlarsa biz yokuz, pardon.
Ay, sakin ol.
Yok.
Yok, ya kusura bakma Meltem, bunu sakin değil falan. Haluk bir şey söyler misin lütfen? Lütfen. Müdahale eder misin konuya yani? Ben böyle bir şey duymadım hayatımda yani.
Damat. Otobüs.
Alo.
Ya geliyorlarsa ben gelmiyorum.
Sen karışma.
Ne demek karışma?
Sen karışmayacaksın.
Evet, ben de gelmiyorum.
Sen bize karışmayacaksın.
Lütfen, lütfen. Lütfen. Eğer ben bak siz
Yeter!
Bence de yeter ya. Bugüne kadar susup sabrettiğim günlere saysın Kükrek Kadriye Hanım.
Ya Emine sen bir susar mısın?
Ya bu konuyu biraz fazla büyütmediniz mi?
Hiç de büyütmüyorum yani Meltem Hanım, hiç de büyütmüyorum.
Emine, önce şuradaki krizi bir halledelim.
Doğru söylüyorsunuz. Bizim evdeki kriz ancak Kükrek Kadriye'nin kendi evine gitmesiyle çözülür. İnşallah o günleri göstersin bana Allah'ım yarabbim.
Ya çocuklar bir dakika ya, bir dakika ya. Sakin olun, tartışmaya değmez ya. Hep beraber gideriz kız istemeye.
Ya hem Havuç da çok mutlu olur böyle. Arkasındaki bu kalabalığı gördüğü zaman.
Evet yani sağ olun. Biz kendimizi çok özel hissettik değil mi Haluk?
Çok, çok.
Meltemciğim, senin de bildiğin gibi Emre bizim elimizde büyüdü. Hatta hep kucağımdaydı biliyorsun.
Bizim çocuğumuz sayılır yani, böyle bir şey olabilir mi canım? Yani Emre'yi ne kadar sevdiğimizi, yani onda geçirdiğimiz zamanı ya aklım almıyor böyle bir şey yani. Ya abi ne işi var onların orada ya? Yani cefasını biz çekelim, sefasını bunlar çeksin. Olacak bir şey değil yani.
Madem büyütürken o kadar cefa çektiğinizi düşünüyorsunuz, istemesine de gelmeyin Tuna Bey.
Ben lafa gelişi söyledim kardeşim ya, Allah Allah.
Ne yapayım, yalan mı söyleyeyim? Ne duyuyorsam onu söylüyorum ben.
Öz teyzesi gibi besle, büyüt, ilgilen. <laughs> Sonra 2 günlük kadınla aynı kefeye kon. Bir de üstelik istemeye gelsin. Pes. Bilemiyorum yani.
Bu 2 günlük kadın diye bana mı dedi Sertaç?
Sana söyledi hayatım.
Hanımefendi. Evet, yeni tanışmış olabiliriz. Önemli olan çocukla geçirdiğiniz günler değil, kaliteli zaman. Ayrıca bu aile bizim için çok önemli. Çünkü bizim en mutlu günümüzde onlar yanımızdaydı.
Siz geçen evinizde mışıl mışıl uyurken biz gecenin bir yarısı buraya geldik. Çorba getirdik.
Biz de sabaha kadar karakoldaydık. Ne alakası var?
Ya yeter!
Ya böyle bir konuda böyle çocuk gibi kavga etmeniz çok saçma değil mi?
Bakın bu önümüzdeki 2 gün bizim için de oğlumuz için de hem heyecanlı hem stresli. Lütfen bize yardımcı olun.
Haklısın Meltemciğim, haklısın. Yani sırf senin hatırın için yani.
Meltem Hanım, sırf sizin hatırınız için susuyorum. Çünkü ben konuşunca kötü oluyor.
Hah, işte tamam hallettik. 2 gün sonra hep birlikte gideriz. Böyle alır kızı geliriz yani. Bu ekibe kız vermeyecek adamın böyle alnını karışlarım yani.
Ölmek var, dönmek yok damat.
Sen merak etme baba, almadan gelmeyeceğiz.
Sima'ya eşya muamelesi yapmaktan vazgeçer misiniz lütfen? Tabii ki geleneklerimize karşı değilim. Gidelim, isteyelim, ailesinden bu evlilik için rızalarını alalım. Bir itirazım yok. Ama ne demek o öyle almadan dönmek yok, alacağız filan.
Hasbinallah ya. Kız istemek bir gelenektir, adettir. Bir kere böyle gelinlik giymekten hoşlanmayan, böyle takı takılmasından hoşlanmayan birini ben tanımadım. Ya takı takılmaya gelince, gelinlik giymeye gelince, ay adetlerimiz bunlar, çok güzel. Ama kız istemeye gidince, ay çok saçma sapan şeyler bunlar. Öyle şey yok.
Haluk, benim adetlere bir şey söylediğim yok ki. Ben sizin üslubunuzdan bahsediyorum.
Haklısın kızım ama damat sen de haklısın. Şimdi benim terziye gitmem lazım. Hani kız istemeye gideceğiz ya. Kendime bir elbise diktirdim. Onu almam gerekiyor. Hadi hoşça kalın.
Güle güle.
Hoşça kalın efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.